Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından müjdeli haber kısa bir süre önce duyuruldu. Yapılan sürpriz açıklama ile birlikte en düşük destek ödemesi için fiyat belirlendi. Bakanlığın yaptığı açıklamaların detayları paylaşıldı. İşte tüm detaylar. Sosyal ödemelere dair yaşanan gelişmelere yenileri eklenmeye devam ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından müjdeli haber kısa bir süre önce duyuruldu. Yapılan sürpriz açıklama ile birlikte en düşük destek ödemesi için fiyat belirlendi. Bakanlığın yaptığı açıklamaların detayları paylaşıldı. İşte tüm detaylar. Seçim sonrası destek ödemeleri, asgari ücret ek zam tahminleri ile birlikte yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklama ile birlikte destek ödemesi alan vatandaşlara müjdeler verilmeye devam ediliyor. Her ay belirli günler içerisinde ihtiyaç sahibi ve dar gelirli vatandaşlara ödemeler yapılıyor. Destek ödemesi kapsamında bakanlık tarafından yapılan yeni açıklamalar geliyor. Seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte bu kez müjdeli haber muhalefet tarafından geldi. Asgari ücret 12.000, destek ödemeleri bir tam altın. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklama ile birlikte ihtiyaç sahibi ve dar gelirli ailelere 1450 TL destek ödemesi yapılıyor. Geri ödemesiz bir şekilde yapılan destek ödemelerinin yetersiz kaldığı yönünde şikayetler de yer alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi, CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel konuya dair açıklamalarda bulundu. 14 Mayıs seçimleri sonrasındaki vaatlerden bahsetti. Seçim sonrasında dair açıklamalarda bulunan CHP'li Özgür Özel, milletvekili adaylarında çoğunluk ile birlikte üstünlüğü elde etmeleri halinde yoksulluk kategorisinde sınıflandırılan aileler için her ay bir tam altın parası verileceğini belirtti. Günümüzde tam altın fiyatı ise 8706 TL olarak biliniyor.
Bu değişimin
Yanı sıra en düşük asgari ücretin ise 12.000 TL olacağını net olarak açıkladı. Seçim sonrası tüm para halka aktarılacak. Seçim sonrasına dair önemli yapılacaklardan bahseden Cumhuriyet Halk Partisi, ekonomik şartların daha iyi hale getirilmesi adına vaatlerini açıklamaya devam ediyor. Seçimlere kalan son 29 gün ile birlikte rakipleri tarafından kendilerine yöneltilen sorulara ise net bir şekilde cevap veriyor. Rakip adaylardan gelen, bu paraları nasıl vereceksiniz sorusuna ise Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan açıklama geldi.
Yap
İşlet devlet modeli ile birlikte şirketlere yatırılan milyarlarca dolar olduğunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu, bu paraların halk için kullanacağını belirtti. Türkiye'nin hazinesinde 418 milyar doların işlenmeye devam ettiğini, bu paraların nerede olursa olsun geri alınacağı bilgisini paylaştı. Faizlere deli gibi paralar ödendiğini belirterek bu paraların vatandaşa aktarılması gerektiğini savundu.